Raumplus'ın İngiltere'deki resmi ortağı Highlux Showroom'undayız bu hafta. Almanya'da üretilen özel yapım sürgülü kapılar, oda bölücüler ve dolap sistemleriyle müşterilerin evlerini ve yaşam alanlarını özel tasarım mobilyalarla güzelleştiriyorlar. Birbirinden farklı seçenekleriyle isteğe bağlı üretim yapabilen firma, bünyesinde mühendis ve iç mimar ekibiyle tasarım noktasında projeyi oluşturuyor. Alanında uzman ustaları ile birlikte kurulum ve montajını yaparak anahtar teslim projeler yürütüyorlar. Kuzey Londra'daki iki ayrı showroom'u bulunan firmayı sizler için ziyaret ettik.
Enfield Cruise Hill bölgesinde bulunan Highlux Interior Solutions. Efendim büyük bir showroom'a geldik. Burada mutfaktan porselenlere kadar birçok aslında bahçe malzemesine kadar aradığınız birçok şeyi bulabileceğiniz büyük bir showroom. Yanımızda da bu işletmenin sahibi Ercan Çerkez var. Ercan Bey merhabalar.
Merhaba.
Bugün de oldukça soğuk bir gün ama sizinle birlikte showroom'u gezdik. Birbirinden farklı birçok güzel ürüne sahipsiniz. Şimdi ürünlere geçmeden önce isterseniz önce sizi tanıyalım. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Ben Ercan Çerkez, Londra'da doğdum, burada büyüdüm, burada okuduk. Şimdi inşaat sektöründen özel mobilya sektörüne geçtik. Almanya'dan sürekli iş yapıyoruz. Bütün malzemelerimiz Almanya'dan geliyor. Uğraşıyoruz.
Şimdi oldukça da güzel ürünler var. Şimdi isterseniz önce bulunduğumuz yerden biraz bahsedelim. Çünkü burası Gardening Center dediğimiz aslında birçok kişinin de bildiği bahçeleri için alışveriş yaptıkları bir alan burası, değil mi?
Evet. Şimdi burası Cruise Hill, uh, The Gardening Club denen uh, büyük bir uh, bahçe.
Neresi burası?
Bütün malzeme ürünleri burada satılıyor. Yani çok tanınmış bir yer. Biz de bunun ön kısmında gördüğünüz gibi geniş showroom'umuz var. Burada hitap ediyoruz müşterileri, burada buyururuz. Gelir müşteri buraya gelip bütün ürünlerimizi görebilir.
Şimdi özel markalarla çalışıyorsunuz ve kaliteli ürünler satıyorsunuz. Özellikle mutfak kısmında ve fayans kısmında, değil mi? Dilerseniz şimdi showroom'a böyle bir girdiğinizde buraya gelen müşterilerinize hangi ürünler bekliyor? Bunlardan bahsedelim. Özellikle mutfak kısmında çünkü oldukça iddialısınız.
Şimdi bizim iki tane büyük, yani Avrupa'nın en büyük mutfak şirketiyle çalışıyoruz. Nobilia denen bir şirket. Aynı zamanda bunun bir üst seviyesi var. Onlar Schüller, Next one two five denen brand. Çeşit çeşit kapıları var, çeşit çeşit finishleri var. Yani müşteriye bağlı. Gene Almanya'dan kapı teşkilatlarımız var. Yani böyle slide kapılar, sistemler, oda ayıran sistemler var ki odayı ayırmak isterse müşteri.
Hmm.
Mesela yatak odasıyla Ensuite banyosu var mesela, onu kapı teşkilatından ayırabilir. Yahut da mutfağı olan misafir odasını ayırtabilir. Onları da yapıyoruz. Seçeneklerine göre uyguluyoruz yani.
Kalitesine göre birbirinden farklı zaten seçenekleri burada showroom'da sergiliyorsunuz.
Evet. Seçeneklerimiz çok çok geniş. Yani cam seçeneklerimiz var, tahta seçeneklerimiz var, mermer seçeneklerimiz var. E, tabii fayans çok geniş seçeneklerimiz var. Müşteri her şeyi burada bulabilir. Yani bütün evin <laughs> eşyasını buradan yapabiliyor.
Bütün evin eşyasını gerçekten buradan yapabiliyor. Şimdi özellikle mesela burada görüyorum banyo malzemeleri mevcut. Yine banyo dolapları, fayansları.
Evet, biz ağırlık işte furniture dediğimiz yani mobilya e, yapıyoruz. Yani banyo mobilyası, yatak odası mobilyası, mutfak mobilyası. Yani mobilya biraz ağırlık verdik. Şimdi musluk falan bunları satmıyoruz ama banyonun bütün fayansıdır, mobilyasıdır. Burada bulunabilir.
Şimdi tabii bunları kendi bünyenizde de ölçüye göre üretebiliyorsunuz sanırım, değil mi?
Evet, bizim e, aynı zamanda İngiltere'de dediğimiz make to measure, yani özel ölçülerde bütün odaların ölçüsünü alıp projesini çıkarıyoruz. Tabii görüntüleri veriyoruz. Müşteri seçenek yapıyor. Ondan sonra atölyeden production'a giriyor.
Sizin burada kendinize ait bir atölyeniz var o zaman, marangozlardan oluşan.
Var evet, bizim o Epping tarafında ama e, ayrıyeten tabii ağırlık malzememiz Almanya'dan geliyor. Tabii ufak tefek değişimler burada atölyede yapılıyor. Ama ağırlıkla yani Almanya'dan geliyor.
Bu mutfak ve banyo kısmı. Bir de onun dışında görüyorum efendim burada bahçe malzemeleri de satıyorsunuz. Özellikle böyle içinden suların geçtiği böyle değişik değişik ne bileyim masa sandalye gibi.
Şelale çeşitlerimiz var. Diş bahçe mobilyamız var. E, onları da satıyoruz. Onlar da yurt dışından geliyor. Hollanda'dan, başka ülkelerden. Ama ünlü brand, yani brandlar çok önemli bizim için. Fazla Türkiye'den mal getirmiyoruz ama o demek değildir ki kalitesizdir veyahut da onlar daha iyidir. Ama genelde biz Alman'ı tercih ediyoruz yani. Garantiliyor adam malzemesini. Yani bazı yerlerde, mutfaklarda on yıl garanti veriyor adam. Yani bizim çok önemli, bizim için çok önemli bir şey yani.
Şimdi fayans kısmına geçtiğimizde de birbirinden farklı boyutlarda yine farklı kalitelerde fayans çeşitleri mevcut sanırım.
Evet. Gene özellikle biz İspanyol şirketiyle çalışıyoruz. Bu Porcelanosa dediğimiz burada İngiltere'de çok meşhur bir marka. Hatta dünya üzerinde çok meşhur. Porcelanosa şu yani Dubai'ye kadar orada bulunuyor. Yani bunlar çok lüks projeler yapıyor. Bizde onların bayiliği var. Tabii burada da yan tarafta gördüğünüz herhalde. Boyutları da özel, mesela bir buçuk metreye yani altmış santime kadar boyutu var.
iki buçuk metre, bir buçuk metre boyutları var. Bunlar bulunmayan ölçüler ama bizde burada bulunuyor.
Evet. Stok mevcut mu? Şimdi onun dışında tabii ki dış cephe için de farklı taşlar mevcut.
Diştepe çok ağırlık veriyoruz burada. Çünkü burası bahçe gardening center olduğu için çoğu insanlar buraya gelip dış tepe içinde bakım yapıyor.
Evet.
Onlar gene Hindistan'dan geliyor, Türkiye'den geliyor, İspanya'dan geliyor. Yani her ülkeden getiriyoruz yani nerede varsa güzel malzeme <laughs> onlarla <laughs> uğraşıyoruz.
Evet. Tabii önem veriyorsunuz. Kalite önemli değil mi? Çünkü uzun süre kullanmak için yani bir kere belki parasını veriyorsunuz, fazla veriyorsunuz ama sonuç ve kullanım süresi uzun oluyor.
Tabii ki. Evet. Herhalde, herhalde. Yani bu her şeye kayıtlı. Biraz belki biraz fazla veriyorsun ama karşılığını alıyorsun. Buraya geldiği zaman müşteri onu kendisi görebilir onu.
Bu elinizle zaten şöyle dokunduğunuz zaman hissedebiliyorsunuz onu.
Aynen. Aynen, aynen.
Onun dışında peki mesela şimdi bu bulunduğumuz bölgede de birçok kendi toplumumuzdan kişinin yaşadığını da görüyoruz. Sizin var mı? Türk müşterileriniz oluyor mu burada?
Oluyor yani baya baya oluyor. Yani burası Enfield bölgesi. Yani çok Türk yaşıyor buralarda. Aynı zamanda Rum kesimi de var, İtalyan kesimi de var. Yani çok çok yani tanınan bölge. Bu Gardening Club'ın membership'i var. Yani üyelik var orada. En aşağı üç yüz bin üye var orada. Yani üç yüz bin kişi üyeli de orada. Londra'nın herhangi bir tarafından buraya geliyorlar, öyle söyleyeyim. <laughs>
Sizi de ziyaret ediyorlar değil mi o zaman?
Yani aynı zamanda biz ondan faydalanıyoruz tabii.
Harika efendim. Şimdi tabii ki bu showroom'a gelip ihtiyacınız doğrultusunda birbirinden farklı ürünleri görebilirsiniz, dokunabilirsiniz. Ercan Bey'le de tanışabilirsiniz. Evet. Siz tabii uzun yıllardır bu sektörde tecrübeniz var.
Var.
yirmi yıl herhalde oldu mu?
Evet. Var. yirmi yıldan fazla belki.
Öyle mi?
Evet. Ama ayrı, yani ben yalnız yapamıyorum ki. Ekibimiz burada geniş.
Tabii.
Ayrıyeten mutfak e, designerimiz var. Dolap designerimiz var. Yani herkes bir bölüme bakıyor. E, fayans bölümüne başkası bakıyor. Yani ekibimiz geniş. Yani her türlü yardımcı ola, olmaya çabalıyoruz.
Yani size geldiklerinde siz onların ölçülerini alıp onlara çizimler yapıp üç boyutlu bir şekilde sonucun nasıl olacağını gösteriyorsunuz herhalde.
Tabii ki. Tabii kompütörden şey görüntü çıkarıyoruz. Onları paylaşıyoruz müşteriyle. Beğendikleri zaman fiyatlandırıyoruz. Kurmasını kadar biz yapıyoruz yani komple. Yani from start to finish, yani başlangıçtan sonuna kadar biz devam ediyoruz.
Kurulumu da yapıyorsunuz. O da önemli çünkü kurulum aslında değil mi sonucu gösteriyor. Yani siz ne kadar da güzel ürün yapsanız kurulum düzgün olmadıktan sonra
Evet. Yani kurulum ekibimiz de var. Yani onlar çok önemli. Çünkü biz dışarı vermiyoruz kurumu. Biz kendimiz kuruyoruz. Yani o, o bütün inşaatta çok önemli bir şey şimdi şu an. Yani Bilmiyorum, herhalde dünyanın her tarafında işçi sıkıntısı varmış.
Evet.
Biz orada biraz um, kazanıyoruz. Nasıl kazanıyoruz? Yani hatta birkaç bölümde hisseci veriyoruz şirkete ki onları kaybetmeyelim yani.
Hmm.
Onlara pay veriyoruz. <laughs> Yani bizim yanımızda dursun.
Evet. Evet.
E, onlar o bölüme bakıyor yani kurumuna bakıyor. Her türlü yardımcı oluyoruz yani müşteriye.
Harika efendim. Şimdi son olarak şunu soracağım. Tabii ki taksit yapıyor musunuz? Yani finance opsiyonunuz var mı? Bununla birlikte şimdi Christmas, yılbaşı indirimleri, showroom'a geldiklerinde indirimler var mı? Bunlar da önemli.
Evet var. Nasıl var? Yani bizim ayrıyeten finance brokerimiz var. O, onlar tabii başvuru yapıyor. Tabii kendi kredilerine göre e, finans çıkarıp yani burada çok kolaylık var yani o, o taksit ödemeyle. O, ama o müşterinin kendi şeyine bağlı.
Kredi skoruna bağlı.
Kredi skoruna bağlı. Evet, biz ona karışamıyoruz çünkü o şeyle ilgili Financial Services Conduct, yani burada e, şey var. Şirket e, mecburdur onu kontrol etsin. Onlar kontrol ediyor onu. Biz sadece e, yani fiyatını uyguluyoruz. <laughs>
Fiyatlarda indirim var mı yılbaşı, Christmas?
Ya müşteri geldikten sonra her zaman indirim olur. <laughs>
Değil mi?